Yoksa evladının ismini koymuşsun, Ebu Bekir koymuşsun, Ömer koymuşsun yahut Ali koymuşsun ve bununla iddiada bulunuyorsun ama hayatında daha en temelde namaz bile yok. Bu büyük bir tehlikedir. Çünkü demin dedik ki imanı takva koruma altına alır. Eğer takva olmazsa, ki takva amelle gerçekleşir. Amelle hayatın içerisine taşınır. Kötülükten uzak dururken pratikte, emredileni yaparken eylemde, bunlar iman dediğimiz o tohumun sanki dışarı vurduğu mahsuller gibidir. Ağaç gibi düşünün mesela. Kökü zeminde, iman gibi olsun. Bunun meyveleri gibidir ameller. Alimlerimiz sormuşlar, meyvesi olmazsa ne olur demişler. Kütük olur. Kütük ne olur? Keser yakarlar demişler. Yani korkunç olur. Olur ki akıbeti cehennem olur.